Ben sonradan gelmiş olabilirim buralara ama. O bir alfa, o bir oyuncu, o bir mükemmel ötesi. Fırlat abi beni. Oğlum adamın üstüne gidiyorum lan. Oğlum acayip bir şey oldu ha. Koşun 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 koş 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 vur onları, koş rushla. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı taktık. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünlerde güncelleme videoları, kasa geldi, araba geldi, maskara geldi falan derken birazcık One Man Squad'ı özlemiş miyiz? Kesinlikle ben çok özledim arkadaşlar ama buradan Stalber'e doğru nasıl uçacağıma dair hiçbir fikri olmayan ben. Bunu nasıl başaracağız bilmiyorum ki. Boş ver o zaman. Boş ver o zaman. Dön abi. Dön abi Tokyo'ya. Tokyo'lara gidelim. Çok geçineceğiz. Aa, atı alan Üsküdar'a geçti ama yapacak bir şey yok kanka. Ne haber, nasılsınız ya? Cidden böyle hepinize tek tek oturup sohbet etmek isterdim. Gerçekten hayalinizdeki hayatı yaşıyor musunuz? Umarım bir gün hayalinizdeki... Aş aşağıda adam loot atıyor, loot. Adamlar loot atıyor. Biri de orada. Oho. Biz adamın mermisine kafa atacağız ha. Bak kardeş. Tamam, indik. Hayda haydi şimdi bakalım oynat. Ha şimdi sen yemedin mi naneyi? Nereye gidiyorsun? Şimdi sen yemedin mi naneyi? Şimdi bir daha geliyor. Şimdi sen yemedin mi naneyi? Emojide yakalanacağım. Aynen animasyon o. E, emoji diyorum ben ona. Ben sonradan gelmiş olabilirim buralara ama. Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Nereye kaçıyor acaba? Abi herkeste pompalı var ya burada. <laughs> Bir pompalı challenge oldu herhalde. Bakayım bunda ne var? Oo, bunda güzel silahlar var. İşimize yarar. Kill almam lazım biraz. Ee, birazcık harita kötü geçtiği için. Bu bot zaten arkadaşlar. O yüzden çok umursamıyorum. Ama merak ettim önümdeki kardeş. Aha. Lan. Mermi bir saat sonra gidiyor anasını satayım oraya. Bir saat değil artık bir milyon saat sonra gidiyor. Dur bakayım koşacağım. O arkadaş gidiyor gidiyor. Çağrı kulesine gidiyor. Adamını kaldıracak. Bak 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 bak. Adamını kaldırmaya gidiyor. Dur bakayım biz gidelim kaldırsın. İzin de vereyim hatta kaldırmasına. Şimdi bu arada ligde arkadaşlar ikinci bitirdik. Bu kötü bir sonuç değil. Güzel. Şurada buggy var. Buggy almamış bu yiğidim. Araya biliyorsunuz ki deprem oldu ve zor zamanlar geçirdik. O dönemlerde hiç oyun oynamadığımız ve antrenman yapamadığımız için bir tık performans düşüklüğü yaşadık arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu sefer böyle olsun. Aha bak çağırdı arkadaşlar. Bak bak dedim size. Çağıracak dedim. Bakalım. Umarım yeni sezonda çok daha iyi şeyler yaparız arkadaşlar. Geziyorlar orada.
Birini ezersem rahat ederim. Birazcık sıkıntılardayız. Galiba çatıya falan çıktı. Hmm. Baharda ya yıllar kısa ya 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 ya.
Benim yarim inci takar gerdana.
Şimdi bunları alalım arkadaşlar. Oğlum bu çocuk nereye gitti? O bir alfa, o bir oyuncu, o bir mükemmel ötesi. Kardeşim elinize sağlık bu arada, şaka bir yana iyi oynadılar. Şimdi arkadaşlar biz daha henüz Quarry bölgesine gitmem lazım. Oradan cidden birazcık craft yapmaya çalışayım mı, ne dersiniz? Mesela şunu koyayım, bunu koyayım. Rastgele. Bu ne? Para çıktı anasını satayım. Para çıktı lan, bu ne? Başka ne yapabilirim? Mesela bunu koy. Mesela bunu koy. Oo, komp varmış ki. Ee, kompu koy. Pompalı mermisi koy. Ana bisiklet çıktı. Dur bakayım. Enerji koy, bandaj koy. Aa, bunu koyamam. Bisiklet koy. O da bu da olmuyor. Bu oluyor, dur. Oo. Tamam tamam devam. Ohoho, şekil şukul arabamıza binmişiz. Bu arada zaman çabuk geçiyor kanka. Hayatın değerini kıymeti bilmeye çalışın arkadaşlar gerçekten ya. Bu dünyaya bir kez geliyoruz. Bazen ben bu psikolojiye çok kötü kapılıyorum ve çok kötü hissediyorum kendimi. Bakın yani bu dünyaya bir kere geliyoruz ve bir şansımız var sadece. Zaten on dokuz yirmi yaşına kadar bir şey bilmiyoruz doğru düzgün. Anladın mı? Okuldu, aileyle birlikte yaşamaydı falan filan da derken çok hızlı geçiyor zaman. Sonra yirmili yaşlarda bir kendin böyle bir özgürlüğüne kavuşuyorsun. on sekiz on dokuzlu yaşlarda. Sonra ne oluyor kanka? Ha diyorsun ben mi özgürüm galiba artık, tekim, yalnızım falan. İşimizi gücümüzü elimize almaya çalışıyoruz. Aldık ya da. E bu saatten sonra biraz daha özgürlüğünü yaşayacaksın. Ama hayatın boyunca özgür yaşamamışsın ve bir anda özgürlüğü yaşadığın zaman Bir otuz yaşına kadar da çok hızlı geçiyor. Yani bir bakıyorsun ya evlenmişsin ya bir yuva kurmaya çalışıyorsun ya da hala geziyorsun, tozuyorsun, keyfine bakıyorsun ya da iştesin, çalışıyorsun sabah öğle akşam, zorlu şartlarda geçiyor hayatın ve bir anda artık hayatının yarısını bitirdiğinin farkına varıyorsun. Allah korusun kaza, hastalık vesaire olmadığı sürece tabii normal Türkiye yaşam şartlarına karşı yetmiş sekseni görebiliyoruz. Zamanı durduramıyorsun. Zamanı satın alamazsın derler ama bak şöyle bir şey söyleyeyim size. Zaman satın alınır. Sadece geçmiş zaman satın alınamıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl zaman satın alabilir? Mesela yanlış anlamayın. Ben şimdi eskiden olsa İstanbul'a gitmek zorundayım. Örnek veriyorum. Otobüsle gidiyordum. Otobüse bin. Ama şimdi uçakla gidiyorum mesela. Hop gidiyorsun. Bir saat, bir buçuk saat. Ama maddi durumun kötüyse bunu yapamıyorsun. Lüks arabaları biniyorsun. Biraz daha hızlı gidiyorsun gideceğin yere ve güvenli gidiyorsun. Şimdi bir Doğan Selex'le bir çok üst segment araba bir değil kanka. Sağlığını da güvene alıyor. Zamanını da güzel bir şekilde değerlendirebiliyor o arabasının. Onun gibi örnek veriyorum. Yani zaman satın alınabilen bir şeydir arkadaşlar benim gözümde. Keşke ülkemizin zengin kaynakları olsa ve çok rahat bir şekilde yaşayabilseydik. Zorlu şartların olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu hani şey diye düşünmeyin. Lan ne oluyor? Oğlum birileri var lan. Oğlum bayağı birileri var bu arada. Çektim onu bu arada. Kanka buralar kalabalık da. Tamam, burayı hallettik. O yüzden arkadaşlar kendinizi üzmeyin, canınızı sıkmayın. Yaşamaya çalışın hayatı. Bunu söylemeye çalışıyorum. Zaman çok çabuk geçiyor kanka. Bir şeyler düzeltilmiyorsa boş verin, düzeltmeyin, anladın mı? Demek ki düzelmiyor abi. Çabaladın, uğraştın, didindin. Olmadı. Boş ver be üstad. Boş ver be üstad. Senin canından değerli değil. Senden değerli değil hiçbir şey. Burada bir abilerimiz, kardeşlerimiz var. Fırlat abi beni. Oğlum adamın üstüne gidiyorum lan. Oğlum acayip bir şey oldu ha. Lan adam nereye gitti? Tamam, hallettik. Şimdi arkadaşlar oğlum önümüze arkamıza biri inerse öleceğiz ha. Abi üzerimizde çok fazla şeyler var ya. O arkadaşı yakarak öldürdüğümüz için ondan özür dilerim. Zıplamış bana. Beni görmeye çalışıyor sandım. Hani oradan böyle zıpla. Mesela burada adam var ya, mesela şu zıplayıp görmeye çalışsın, öyle bir şey yapıyor sanmıştım. Şu içeride kasa falan var. Onun nasıl açıldığını anlayamadım. Öğrenemedim bir türlü. Geldiğimiz araçla da yolumuza gidelim arkadaşlar.
Arabamıza binip devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şuradan bir çıkalım. Alan ne alanı? Oo, köprü alanı. Belki karşıda bitebilir. Biraz drop gezeceğim kanka. Bu arada eğleniyor musunuz diyorlardı ya. Diyorum buraya kadar izleyen kardeşlerim, abilerim. Kanka şöyle bir şey. Buraları atlayabiliyorum. Mesela şu an savaşmıyorum. Geçiyorlar böyle. Geç yapmayın siz, tamam mı? Vallahi bak geç yapmayın. Burada bir şeyler var. Ateş etti bana. Bana etmedi de. Bakiye bindi. Açı alıyor. Geliyor. Arkadan biri sıkıyor ona. Lan aç şunu. Lan at. Ya abi ta oradan adamın beni vurup. Lan nasıl mermi yedim ben oradan ya? Gördünüz mü? Acayip bir mermi yedim oradan abi. Oraya kadar gidilir ya. Nasıl yedim ben? Duvar arkasıydım. Pencereden mi vurdu beni kafama? Ne yaptı anlamadım. Kötü öldük be üstad. Kötü gidiyoruz oğlum, bu ne? E biz nereye ineceğiz şimdi? Aha drop lan, drop var. Dur koşun. Ne bir silahım var ne bir setim var. Özür dilerim. Tamamen ağız alışkanlığı. Bir setim var. Şöyle bakıyorum bir render'da değil şu an, birileri varsa görebilirim diye. Buralarda hiç kimse yok. Oğlum köprü. Aha lan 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 lan. Kulübe indi. Kulübe indi. Lan iki kişi. Lan beni gördüler mi acaba? Oğlum bunlar beni çok rahat vurur ya. Nasıl sandılar lan? Selamünaleyküm.
Can abi.
Lan nasıl sandın lan?
Abi ne yapıyorsun?
İyi kral, sen ne yapıyorsun? Nasıl sandın?
Abi ne yapıyorsun?
Lan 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 ölüyoruz. Allah Allah. Oğlum orada biri sıktı
Abi video mu
Abi ne
bize.
çekiyorsun?
yapıyorsun?
Evet kral, video çekiyorum ya. Oğlum drop'tan ne çektiniz lan?
Bizim abi vallahi seni bekliyorduk biz de.
Vallahi kral. Allah arkadaşın
Al al.
Abi bizim benim arkadaşlar geliyor abi, salalım biz sana üç kill.
cukkalıyor her şeyi. Aha M dört var. Yok yok sana bunlar sizden mi? dört kişi var ama orada. Eve girdiler bak.
Karşı taraf bizden değil.
Hadi onları vuralım dur. Bana bir tane M dört ver, onları vurmaya gideceğiz. Bak şimdi.
Verdim abi ben. Ha burada var.
Tamam kral. altı x ya da dört x var mı?
dört x var mı Ahmet?
Yok ya abi ya.
Yok. Arkaya buggy geldi. O sizden mi? Lan
O
O bizden bizden.
şuraya.
bizim, o bizden.
Bizden vurmaz vurmaz.
Ha tamam. Tamam Bagili'ye söyle. Bagili oraya kafa atsın. O eve siz de buradan vuralım.
Tamam
Bak yine
Koşun siz de.
şurada şuraya kafa atacaksın bak, işaretlediğim yere kafa atacaksın.
oraya kafa atacakmışım.
Ay, oraya kafa at.
Abi.
dört. Abim bak dur, taktik yapıyoruz bir dinle.
Kanka.
Lan tavaya vurdu anasını satayım.
Abi bir şey isteyebilir miyim?
Dur be lan be, ölüyoruz burada kafa bak ölüyor adam, ölüyor, sen bir şey diyorsun ya. dört x var mı dört x?
Tamam.
Cihan abi, Cihan abi.
Ne?
La susun Can abi, git arkadaki evlere git abi.
Ne yapıyorsun Cihan abi, nasılsın?
Dur
Lan vururum ben
Ay Cihan abi.
adamlar geliyor dur.
adamı.
üç x var abi, üç x var.
Ver ver ha. Hadi rushlayın o adama, tamam mı? Git söyle arkadaşlar rushlayın, ben vuracağım.
Lan Cihan abi denk geldi ha.
Hadi.
Mezarcı denk geldi oyunda.
Rushlayın lan. Lan koşun rushlayın, vururuz onları.
Hayır abi gösterme. Gösterme abi.
Rushla, koş koş koş. Rushlayın ona, vurun. Lan söyle şunları rush. Lan koşun vurun lan, ben vururum buradan. Lan koşun vurun lan. Lan alo. Lan öldüreceğim, dur yanlışlıkla
Hayır.
Cihan abi.
Allah.
Tamam abi dur.
Cambaz.
Gidiyorum.
Tamam bekle, cambaz'a git, cambazı rushlayın şuna.
Cihan abi.
Lan rushla, koş koş koş, rushla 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 rushla.
Helal abi.
Koşun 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 koş koş koş, vur onları, koş rushla. Koş rushla koş rushla. Rushla.
Rush'la diyor adam.
Lan rushlasanıza.
Tamam, tamam abi.
Lan oğlum.
Abi bir ayağa kalkacak rushlayacak.
Ben rush'larım geliyor.
Şurada kaldırıyor Allah. Ya bu, bu işte bunlarla olmayacak. Şuna göstereceğim arkadaşlar, bunda mini var zaten. Rushla, koş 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 koş. Lan koş, düşürdüm. Ya vallahi bu ne ya. Böyle takım olmaz olsun ya. Alan ölecek ya. Ben alan öleceğim ya. Abi ne yaptık böyle ya. <laughs> Beceremedik. Oğlum başka hiçbir şeyim yok ki. Başka abi hiçbir şeyim yok ki. Ne yapacağım ben? Ah be evlat. Ah be çikolatalı pastam. Şimdi benim bir şeyler bulmam lazım. Başaramadık be. Abi şimdi ben nereden ne bulacağım, o da var. Şimdi bu adamları da vurmam lazım. Ulan dur bakayım, bir şeyler yaparım ben bunu. Lan nasıl yapacaksın? Ölüyorsun. Kit yok, bandaj yok. Ölüyoruz lan. Lan market var. Market yok. Oğlum bir tane kit olsa gideceğim ya. Hadi. Lan bandaj olsa da gideceğim ha. Şimdi araç lazım. Abi ne yaptık? Buralar lootlanmış hep. Abi öldük alana ya. Abi öldük alana ya. Öldük alana ya. Gitti lan güzelim maç. Bu alan vurduğu anda arkadaşlar bana bir de yer vurar ya. yirmi param var lan. Kit mit alsam. Bir araç çıksa şuradan. Araç çık. Şurada hep buggy olur. Ağzına sıçın buggy. Hayda. Ne ettik chat? Ha? Ne oldu böyle? Öldük abi, öldük. Abi öldük abi ya. Kit çıkması lazım. Bir tane kit. Bandaj mı o? Lan bandaj değil ya. Abi öldük. Ulan bir tane bandaj bırakmamışsınız be. Bir bandaj yok ya. Aga be. Aga be. Üzdü bu lan. Bu ne ya? Kill yok. Oyun yok. Oğlum kesinlikle var ya, ahı tuttu birilerinin ya. Bak cidden söylüyorum. Ben böyle şeylere inanıyorum nedense. Bilmiyorum. Bence ahı tuttu, tamam mı? Bu oyunda sizce kimin ahı tuttu? Ben size şunu söylemeden geçemeyeceğim. Kesin ilk başta o çocukları vurdum ya ben Toki'de. Pompalı falan. Ondan sonra onlar kaçtı gitti, arkadaşım kaldı. Bir daha vurdum ya. O işte o üç çocuğun ahını tuttu. Çok kötü oyun ya. Ama çok eğlenceliydi. Onlar rushlayıp vursaydık çok eğlenceliydi.